Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir işletmede çalışan Nisa Ateş, dalgınlıkla kapalı cam kapıya çarparak yere düştü. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Dışarıya servis için çıkan Ateş, dönerken kapının açık olduğunu sanarak yürüdü. Çarpmanın etkisiyle yere savrulan kadın, kazayı hafif atlatırken olay iş yerinde gülümseten anlara sahne oldu. İşletme Müdürü Ali Yunus Karadağ, benzer kazaların daha önce de yaşandığını, cam kapının projesini çizen kişinin bile çarptığını belirtti.
Bak özellikle de baktım abi. Özellikle baktım.
Şimdi ben e, otuz saniyelik dışarı çıktım, tamam mı? O zaman da dalgındım. Aklımda bir şey vardı, onu düşünüyordum. Zaten kapıyı açık bırakmıştım. Hani çok kısa süreceği için sadece iki tane çatal bıçak alacaktım. Başka bir şey değil. Sonra çıktım. Geri döneceğim. Kapıyı kapatmış arkadan Volkan Bey. Sonra bir baktım. Tak. Ben bayılacağım sandım bu arada. Oturdum düştüm. Sandım ki bayılacağım. Bekledim bekledim bayılmadım. Sonra güldüm. <laughs> Canım çok yandı bu arada. İzleyince zaten bizim müdürümüz çok dalga geçtiği için biraz güldü. Ben de güldüm. Güldük yani, komikti.
Herhangi bir zaten
Zaten ben değil, herkes çarpıyor. Sürekli çarpıyorlar ama yere düşen ilk benim. Sonra zaten zaten hep çarpma tehlikesi yaşıyorduk biz. Dediler ki buraya bant takalım. O gün de bant takacaktık, biliyor musunuz? Sonra takmadık, ben çarptım.
Bu projeyi çizen, şu cam projeyi çizen bile kafasını çarptı buraya. Müşteriler çarpmıyor. Bu ikisi e, ne var burada bilmiyorum. Özellikle şu cam kapıda e, gerçekleşiyor bu olay. O kapıda bir şey mi var anlamadım.